Sevgili izleyenler, Growtech'ten Agro T V ekranlarından yeniden merhabalar. Fuarı ekranlarınıza taşımaya, evlerinize getirmeye devam ediyoruz. Fuarın artık son günündeyiz. Ee, yine güzel bir yoğunluk var. Ee, firmalarımız bugün özellikle gelen çiftçilerimize e, ilgi gösteriyorlar. Ee, biz de Tasaco firmasıyla birlikteyiz. Tasaco Satış ve Pazarlama Müdürü Sayın Mehmet Uykur kıymetli zamanlarından bize ayırdılar. Konuk ediyoruz kendilerini. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Sizler de iyisinizdir umarım.
İyiyiz. Teşekkür ederiz. İyi olduğunuza sevindim.
Güzel bir fuar geçirdiğinizi umuyoruz. Hemen bir fuar gözlemlerinizi, yorumlarınızı alalım.
Evet.
Ardından Tasaco'yu ve sizleri tanıyacağız.
Ee, fuar bildiğiniz üzere Growtech e, fuarı dünyada sebze açısından en büyük fuarlar arasında yer aldığı için özellikle yurt dışı e, ve yurt içinde gelen katılımcı sayısı ciddi anlamda yüksek bir fuar. Bundan dolayı biz çok iyiyiz. Ee, özellikle e, paydaşlarımızla bir arada olmaktan mutluyuz. E, fuar bizim için e, ciddi anlamda yoğun geçti. Yeni e, anlaşmalar konusunda da bizim önümüzü açtı. Biz mutluyuz fuardan. E, her yıl katılıyoruz. Katılımcı sayımız da gayet güzeldi. E, bunun açısından baktığınız zaman ismim Mehmet, soy ismim Uykur. E, Tasaco'da Türkiye Satış Pazarlama Müdürüyüm. E, Tasaco'yu kısaca bir tanımak istersek, e, bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş, e, özel sektör açısından değerlendirdiğiniz zaman sertifikalı buğday tohumunu e, Türkiye'de ilk yapan e, kurum.
Evet, Tasaco neler yapar merak ediyoruz.
Bunun yanında e, çiçek e, tohumlu e, tohumu konusunda e, kurulduğu bugünden bu yana e, lider olan e, bir firma. Bunun yanında e, özel sektör açısından değerlendirdiğimiz zaman sözleşmeli ekim, üretim e, modeli ile e, birçok özel sektöre e, makarna, un ve un mamulleri sektörüne e, ürün tedariğinde bulunan e, bir firmadır. Tabii bunu e, daha fazla değerlendirmek gerekirse iki bin on beş yılında Türkiye'de hayvancılığın ön plana e, çıkışından sonra e, ülkemizde bildiğiniz üzere yem bitkileri konusunda ciddi anlamda bir açık vardı ve birçok e, çeşitler e, İtalya e, menşeli olup yurt dışından ülkemize getiriyordu.
Menşeli. Hı hı.
Burada Tasaco e, iki bin on beş yılında e, Prosementi S R L firmasını satın alarak e, bu Prosementi yonca çeşidini e, ülkemize kazandırdı. Yani ilklerin firması aslında Tasaco. Yaptığı e, projelerle, ürünlerle e, ciddi anlamda e, lider olan bir firma, öncü olan bir firma.
E, bugün fuara gelen peki misafirlerimiz hangi çeşitleri görüyorlar sizlerin standında?
E, e, şu anda biz de biz e, buğday konusunda e, devletten sonraki en büyük tohumluk üreten firmalar e, arasındayız. E, bizde e, sekiz tane ekmeklik buğday, altı tane makarnalık buğday ve iki tane de kavuzlu buğday e, çeşitimiz var. Özellikle buğdayda gelen e, yurt dışından ve yurt içinden gelen paydaşlarımız buğday çeşitlerimiz e, önem e, gösteriyorlar. E, çünkü e, bizim çeşitlerimiz e, T M O bareminde birinci sınıfta ekmeklik buğday grubunda yer aldığı için özellikle yeni çeşitlerimize biraz daha e, farklı gözle bakıyorlar.
Birinci sınıf.
E, buradan şunu da belirtmek isterim. E, iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında ve iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları arasında e, Akdeniz kuşağında, sahil kuşağında e, Tarım Bakanlığı'nın deneme e, listesinde bizim yeni ürünümüz olan Şiro ve Alba çeşitleri e, birinci ve ikinci sırada yer aldı. Yeni ürünlere gelen e, üreticilerimiz biraz daha e, işte bunun e, nasıl ekilir, ekim modeli nedir, bunlarla ilgili bilgi almak istiyorlar.
Evet. E, aynı zamanda aslında şöyle düşünürsek de burası daha çok örtü altı e, müşterilerin ziyaret ettiği ve firmaların yer aldığı bir fuar.
E, evet.
Siz biraz daha e, az ve e, hububatçı firmalar arasında daha az ve e, daha özel kaldınız aslında burada.
Evet. Evet.
Bu yüzden ben e, gezdikçe de gördüm hububatla ilgili ürün sergileyen firmalardan ve özellikle Tasaco'nun standında da çok yoğun ilgi gördüm.
Evet.
Özellikle buğday çeşidi çok az olduğu için fuar alanında e, siz bu ilgiden memnun muydunuz?
Evet.
E,
Biz e, bu ilgiden çok memnunuz. Çünkü e, Tasaco Tarım e, kendi içinde e, hem hububat konusunda hem çiçek e, tohumu konusunda aynı zamanda sebze konusunda da e, Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor ve aşağı yukarı sekize yakın e, ticari anlamda sattığımız e, sebze tohumlarımız da var. E, e, şimdi bunlarla ilgili e, örtü altında e, ektirdiğimiz karpuz tohumlarımız içerisinde beş yüz bir diye bir erkenci karpuz çeşitimiz var.
Hangileri var onları da dinleyelim o zaman.
E, kendi grubu içerisinde e, İlk üçün arasında yer alan bir çeşitimiz. Aynı zamanda Sugar Baby tipi dediğimiz siyah karpuzumuz var. Çok özel bir ürünümüz. Özellikle yurt dışından ciddi anlamda talep geliyor. Ee, bunun yanında e, salatalık e, ve domates gruplarımızda da çeşitlerimiz var. Yani e, Tasaco Tarım aslında baktığınız zaman e, hem sebze konusunda, hem hububat konusunda, hem yem bitkileri konusunda, hem çiçek tohumu konusunda e, Türkiye'de e, hani farklı e, gruplar açısından lider olan bir firma. E, Tasaco Tarım e, grup şirketi bildiğiniz üzere.
Evet.
Yani e, aynı zamanda Tasaco Tarım Doktor Tarsan'ın da sahibi olan bir firma.
Evet.
E, onun için e, biz hem fuarda olmaktan hem paydaşlarımızla bir arada olmaktan çok mutluyuz. E, fuar bizim için verimliydi.
Ne gibi? Şunu merak ediyorum ben aslında, e, özellikle araştırma yapan firmalarımız, Ar Ge yapan firmalarımız, araştırmacı kuruluş yetkisine sahip olan firmalarımız e, aslında burayı fuar alanlarını bir saha olarak kullanıp e, veri topluyorlar.
Evet. Evet.
Size e, ne gibi yorumlar geliyor? İşte örnek veriyorum, ne gibi ihtiyaçlar belirliyorsunuz ya da çeşitlerinizle ilgili kullanan çiftçilerden bir dönüş alıyor musunuz? Şu şöyle olsa iyi olur, bu böyle olsa iyi olur ya da bir sonraki sene şunları ekleyebilir misiniz gibi yorumlar geliyor mu?
Evet.
Bu veriler de çok önemli <clears throat> çünkü.
Tabii ki e, size yüzde yüz katılıyorum. E, burada biz aynı zamanda e, kendi Ar Ge'si olan, e, kendi ıslah çalışmalarını e, üstün teknolojiyle devam ettiren bir firmayız. Burada e, yeni çeşitlerimizin veya e, bölgesel anlamda lokasyonları denemelerini kurulmuş e, ve tanıtımları devam eden çeşitlerimizin bölgesel adaptasyonlarını, e, ekim normunu, e, bakım şartlarını çiftçiden dinlemek bize e, ciddi anlamda şey kazandırıyor, artı kazandırıyor. E, biz bölgesel anlamda gelen çiftçilerden e, verimizi alıyoruz. Şöyle, e, özellikle yeni ürünlerin e, tutunması amacıyla e, piyasadaki e, hem sanayici kısmında, hem üretim kısmında, hem üretici kısmında nelere dikkat etmemiz gerektiğini, işte ıslah ekibi, Ar Ge ekibi arkadaşlarımız da standımızda, onlar çiftçilere neler istediklerini, hangi hastalık dayanımlarına dikkat etmesi gerektiğini, sanayicinin ne istediğini, e, burada aslında baktığınız zaman hem sanayici, hem üretici, hem de firma e, bu tür e, alanlarda ortak fikir alışverişinde bulunarak geçmiş yıllara, e, gelecek yıllarda yapması gereken ıslah çalışmalarını nasıl yürütmesi gerektiğiyle ilgili bir bilgi sahibi oluyor aslında.
Evet.
Peki şunu da sormak istiyorum size. Özellikle e, bu krizlerin de yaşandığı, savaş ortamının da olduğu bir dönemde Türkiye buğday tohumculuğunda özellikle nerede, onu sizden dinlemek isterim. Yani bizim e, pozisyonumuz kendimize yeterliği sağlayabilecek duruma geliyor mu? Özellikle kaliteli çeşitlere ait sertifikalı tohumlukların kullanımını vurgulamanızı rica edeceğim.
Şimdi burada e, öncelikle söylememiz gereken en büyük kriterlerden bir tanesi sizin de bahsettiğiniz üzere e, üretimin e, gelişmesi, kalite kriterlerinin artması e, ve e, piyasadaki çeşitlerin e, verim açısından yüksek anlamda e, kendini göstermesi, sertifikalı tohumluk kullanımı açısından e, özellikle e, çiftçilerimizin bilinçlenerek sertifikalı tohum kullanılması, buğday konusunda özellikle, çünkü dünyada biliyorsunuz haberleri açıyorsunuz ve haberlerin karşısında buğdayla ilgili krizler, buğdayla ilgili e, olumsuz e, konuşmaları göreceksiniz.
Evet.
E, burada bizim e, özellikle üreticilere buradan şunu söylemek isterim. Bizim sloganımız olan tohum hayatla başlar e, kısmında e, tohum bu işin ana e, olmazsa olmaz yapısı. Onun için özellikle e, sertifikalı tohum kullanılması konusunda e, sizin aracılığınızla e, buradan bir mesaj gönderelim e, istiyorum. E,
Özellikle sertifikalı tohumluk kullanımına e, çiftçilerimizin en önemli, en hassasiyeti göstermeleri gereken konu olduğunu ben de bir kez daha vurgulamak istiyorum sizlerin aracılığıyla.
evet.
E, Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum ben değerli katkılarınız için.
Rica ederim. Teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Evet, sevgili izleyenler, fuar alanından röportajlarımız devam edecek.